Verilen bilgilere göre isimlendirme yapalım. Şimdi burasına x diyorum. Eşit olduğu için burası da x. Ve E, AE ve AF yarıçapları olduğu için burası da x. Burası 2 birim, burası 6 birim. X artı 6. Burasının da karşı tarafı x, x, 2x. Şuraya 2x yazıyorum. Paralel kenar. Bu tarafa 2x diyorum. Ve x artı 6'nın 2x artı 2 eşit olduğunu görüyorum. X artı 6 2x artı 2'ye eşit. O zaman x'i bu tarafa 2'yi bu tarafa aldığımda x'in 4'e eşit olduğunu görebiliriz. Yerleştirelim. Farklı bir renkle. Burası 2x 8. Burası 4. Burası 8. Burası 4. Burası 4. Çevresini istiyor. ABCD paralel kenarın çevresi. Uzun kenarlar 8, 2, 10, 6, 4, 10. 10 artı 10 artı kısa kenarlarda 8 artı 8. 10, 20, 28, 36. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekiyor.